And on a show, she's acting like a pro. Oh, baby, let's go.
おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、どけもんども。おいおいおい。
Agalarım merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün efsane ötesi bir videoyla karşınızdayım. Agalarım bugün Goku olduk. Goku, Goku. Abi animelerle haşır neşir olanlar Goku'yu bilir. Dragon Ball animesini iyi bilir. Eskiler bilir daha çok, hani yaşça biraz yaşı büyük olanlar eski bir animedir. Yaşı büyük olmayanların bile hayran olduğu bir karakter vardır. Efsane ötesi gücüyle meşhur bir karakter. Sarı fırtınamız vardır bir. Bunun adı da Goku'dur. Bugün onun kostümüyle oynayacağız Lee King'e. Abi ben bu kostümün yürüyüşüne ve vuruşlarına aşırı bayıldım. Yani biraz sarhoş gibi yürüyor evet ama Lee Sin'in orijinal skinindeki sarhoşluk yok. Hitlerinde de birazcık, yani vuruşlarında da birazcık Muay Thai Lee Sin'i andırıyor. Agalarım nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Vesta'yız. Ürünlere bu şekilde girebilirsiniz. Montak itemi kasacağız bu el. Montaklara doyamam Osman Aga yapacağız. Videoya geçmeden önce yani bir kasılın önce bir arkanıza rahatınızı bulun abi. Sonra bir beğeni atasınız varsa bir beğeni atın. Bu adam ben desteklemek istiyorum agam diyeniniz varsa aranızda beğeni atsın. Umurunda olmayan da atmadan izleyebilir. Hiç de problem yok. Başımızın gözümüzün üstünde yeriniz var agalar. Vayne öldü. Şş, bu flash'ı sen de at bakalım. Ah be. Yetiştim mi? Yetiştim. Tamam, bu da flash attı. Flash'ımı attım ama sıkıntı oldu bir tık orada ya. Bir ihtimal keseriz diye attım flash'ı, daha adam sütunu atınca kesemedim. Fear'ı yiyince benim çar nereye geçeceğini şaşırdı. Delidana gibi dolaştı. Ormancıların flash'ı yok. Birazcık farmda XP'de önde olabiliriz. Bot aksiyona kapılacak. Şimdi ATL'en yani Nocturne oradan Scuttle'a gittiyse direkt oraya çıkabilir. Şurayı bir SS diyeyim. İki Scuttle aldım abi. Dadından yenmez. Bota gank atacağım. Yetişebilirsem. Exhaust yedik. Bir ihtimal ölmem mi bombaya? Risk aldık. Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koy?
Birini kesebilseydim ikisini de keserdim ben orada. Adamın exhaust'u duruyormuş ta. Kulenin altında exhaust slow bilmem ne derken kalıvdık orada.
Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana be.
Tabii abi.
Oo, adamın Q'su çok güzel tuttu. Flash atacağım tabii ki. Base'i devam ettiremesin diye. Baba o kill de ben aldım. VP bot.
Geri basan.
Bye bye Nocturne bebeğim. Görüşmek üzere. Nocturne'ın ultisini aldık abi. Oradan direkt uzadık. Direkt uzadık direkt. Hiç oyalanmanın alemi bile yok orada. Oy baba kill alıp oradan. Drake'e yanaşmak isteme şu an. Pek botta bir aksiyon çıkarsak Drake'e öyle yanaşırız abi. Malamete çöktüm. Montak itemimiz bitti. Bir totem parası bekleyip totemimizi de alıp buradan direkt uzuyoruz aga. Direkt direkt. Burayı terk ediyoruz. Nocturne görüldü abi. Nocturne o tarafta. Bora gel Bora. Flash attı. Olsun. Yat aşağı yat yat yat. Kavan kaldırmış. Ya soğup bak Cemilem. Nasıl nasıl edeyim. Yat aşağıya.
Sen de benim gibi.
Oğlum niye o tarafa move'ladın ki sen? Manyak adam. Şuradan adam yürüyordu bir anda. Hah dedi ben geri dönen. Şuradan geri döndü hemen. Enayi killerini aldık abi. Güzel killimiz var şu anda. Monta bota saklayabilirim. Havada geber amcaoğlu. Ula abi ne yapıyorsun sen? Al abi şu kuleyi al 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 al. Tamam.
Abi adam ölmüyor. Adamdaki hıza bak la, ölmüyor adam. 2900 gold'um vardı, o ayrı bir mesele de. Cidden ilginç. Goku'nun dekmesini yiyince bayıldı adam yalnız. Bir Tahsildaroğlu mu çıkan acaba adamları çabuk bayılabilmek için bir Tahsildaroğlu patlattım abi ben ne. Beline bir çakarım dekmeyi, öyle nereden geldiğini ararsın bundan sonra. Sen Goku Sama'nın dekmesini yedin mi hiç? Zilean kadar kanser LoL'de çok az şampiyon var. Yani o kanserliğe sahip. Güzel Yasuo'yu bir Q ile girdim, dayak hassas ettim, geri çıktım, az sonra keseriz. Adam yürüyerek gitti bak, bizim içimizden yürüdü gitti vardı adam. Oha! Full can çıktı adam, full full. Oo, adama güzel patladı şey Tahsildaroğlu. Oy, beli kırıldı adamın, ta ultim var ama şeyim yok.
Abicim beni bir bırak!
Kanka helal la. Helal lan Fiora. Bir W'ye bastın beni 850.948 saat suiciye soktun la. Helal lan Fiora. Ne al başardın la onu bana de öğretse. Kanka kavan kaldırırsan ikiye bölerim. Drake çıkıyor. Gelin akan hısımcağızlar. Bir Drake patlatalım hemen size. 2 saattir piyasada geziyoruz ama flash atacağım bir senaryo oluşmadı. Hani güzel bir hareket çıkacağı bir senaryo. Ona saklan, saklan atamaz. Bir şeyler bir şeyler. Oğlum siz ne yapıyorsunuz bu arada la? Allah Allah. Aşağıda 5 kişi var adam, 5 kişi. Vivin dedi 05 kral. Oo, Vayne'in bu de bak. Adam Korean meta bulmuş. O kim lan? Tamam ikiye böldük o adamı da. Lee Sin'le Zilean kesmeye çalışacağınız abi. Gidin Baron'a tek atmaya falan uğraşın yani. Daha mantıklı bence. Çok çok daha mantıklı. Adam sadece map'te koşuyor. Gaza basıp tam gaz geçiyor yani. Abi bu ne?
Tamam, kestik adamı, iyi bari yani en azından kestik. Direkt ulti ha. CC'den çıkamadım. Zaten çıksam da ölürdüm. Sıkıntı yok da. Güzel. Hadi bir görüş çıksın da bir gidelim. Tek yedi bu. Şuradan bir uzayayım ben.
She's acting like a pro. Oh, baby, let's go.
Oo. Katlettik adamları. Hadi oğlum oranın devamını getirmeye yardım edin. Vayne lütfen. Lütfen. Helal Vayne. Helal Vayne. Bundan sonra adamım sensin. Harbiden ha 0-6 Vayne niye shutdown veriyor? İlginç. Hiçbir şey göremem orada. Oyun güzel gidiyor şu ana kadar agam. Çok bir aksiyona girmemiş olsak da killimiz ayarında. Helal Team lan, ulti atılmış oraya kesmişler. Helal lan. Bunu da kestiler. Adam beni kaç kilometre attırdı lan ileri. Şuradan şuraya kadar ittirdi ya la. Q'nun range'inden çıktım. Flash'ım da geldi. Güzel bir hareket deneyebiliriz abi.
She's acting like a pro. Oh, baby, let's go.
Aa, bizim adam adamı kesmiş. Kaç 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 kaç. Öleceğiz. Sen ölürsen ben de ölürüm. Damage'imiz çok ayarında abi. Tam ayarında. Şunu satalım, şey alalım. Totem itemi, totem itemi. Şunu alalım. Şuradan şunu alalım. Ayakkabıyı satalım artık. Zırh ayakkabısı alalım. Devam ki. Bu build şu an tam ayarında bizim için 18 kill'imiz var. Goku'nun gücü yansımış. Bir tık o ilk elim olduğundan elim çok ısınık değil. Artı pozisyon denk gelmediği için çok montak çarçurt işlerine giremedim. Sonda yaptığımız hareket iyiydi. Mid'deki çarptırma da iyiydi agam. Gari kusuruma bakmayın, çok doyurucu değilse. Uçsa bana doğru bir.
Ya sen işte öyle dekmeyi vurduğum gibi beynini dağıtmayacak mıyım ben senin? Niye dileniyorsun? Hiç de ittirlik koridoru yok ama bir de 5 kişi toplaşıp da orada kesmiyor. Lan bir tane totem attım. Pink ward attım oraya. Totem bitti. 3 tane totem alıyorum. Bu az üçkağıtçı mı bilmem bu şey. Bu sistem. Kesin ende sal abi. W'nun arkasından çıkardım adamı. Agalarım bu oyun bu arada biter büyük ihtimalle. 19 kill 20 kill yapamadık ama kusuruma bakmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bayram dolayısıyla dediğim gibi videolarımızda bir tık aksaklıklar olabilir. Böyle videoların gelmesini, modlu böyle videoların gelmesini isterseniz bu videoya 600 üzeri like atmanız yeterli. Hepinizi çok seviyorum. Hem anime hem LoL videosu da yolda. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。